Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Hamdolsun Rabbime Ramazan'ın bereketiyle biz uğraşırken bir kardeşimiz bizim bu felçli kardeşimizin raporunu bize getirdi. Bu kardeşimiz felçli, beynine tansiyondan dolayı felç vurmuş, ayaklarıyla kolları kilitlenmiş. Dolayısıyla biz bunu Pamukkale Üniversitesi'nde tedavi etmek adına başladık. Bunun ayağa kalkıp da yürüyebilmesi için 1000 lira, yani 1 milyon lira para, 1000 lira para lazım. Eğer bu konuda yardımcı olan kardeşlerimiz varsa Umut Kervanı'na hemen ulaşıp biz bu kardeşimizi tedavi edeceğiz inşallah. Allah-u Teala şimdiden yardım edeceklerden razı olsun. Bunlar da onun raporlarıdır. Doktora getirdik ve doktor onun tedavilerini devam ediyoruz.
Selamünaleyküm Umut Kervanı Derneği yardımseverleri. Suriyeli ailemiz için daha önce çekmiş olduğumuz videomuzda sizlerden gelen bağışlarla bu kardeşimizin el protezi ve ayak protezi şu anda alındı elhamdülillah. Doktor bey muayenesini yaptı. İlgili medikalcimizden bu protezleri teslim aldık. Allah sizlerden razı olsun. Şu anda Suriyeli Samir kardeşimiz elhamdülillah takılan bu protezler sayesinde yavaş yavaş yürümeye başladı. İnşallah eli de iyileşecek. Yardımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun.